Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, bugün daha yeni elimize bir haber geçti ve bu haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Güzel, mutlu olacağınız güzel haberler. Şimdi öncelikle Milli Eğitim Bakanımızın biliyorsunuz ki veli buluşmaları oluyor. Veli buluşmaları diyorum, öğretmenlerle buluşmalar oluyor. Ve bugün de öğretmenler buluşmasında bir veliyle konuşmuş ve arkadaşlar velilerimizin güzel sorularını tabii ki güzel, yani sıkıntılarını, kendi sıkıntılarını dile getirmiş ve Milli Eğitim Bakanımız da açıklamalarda bulunmuş. Tabii ki biz size arkadaşlar bu tür bilgileri sağlıyoruz ve hemen ulaştırıyoruz. Sizler de tabii ki bize like atmayı, <laughs> beğenmeyi, yorum atmayı ve tabii ki abone değilsen abone olmayı kesinlikle unutma. Hemen bakalım Milli Eğitim Bakanımız ne söylemiş? Demiş ki, Ziya Öğretmen'le veli buluşmaları kapsamında gerçekleşen toplantının konukları bu kez anneler oldu. Milli Eğitim Bakanlığı MEB YouTube kanalında canlı yayınlanan buluşmada sağlık çalışanı bir veli söz aldı. 8. sınıfa giden çocuğu olduğunu dile getiren anne, uzaktan eğitimde ders sürelerinin yüz yüze eğitime göre daha kısa olduğunu, bu sebeple müfredatın sıkıştığını ifade etti. Çok haklı, gerçekten çok haklı. Evet, sınavlarda sorulacak sorularda bu durum göz önünde bulundurulacak mı diye soru sormuş. Mükemmel. Eli öpülesi bir annemiz. Süpersin. Evet diye sordum. Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk ise ölçme değerlendirme ile ilgili, eğitim psikolojisi ile ilgili danıştığımız bilim insanları var. Onlarla belli dönemlerde toplanıyoruz. Yüzlerce araştırma yaptırdık. Çocuklarımızın durumunu da izliyoruz, dedi. Bakan Selçuk konuşmasına şöyle devam etti. Evet, daha kısa ve kolay sorular. Bu sene geçen senekine göre daha kısa soruların olduğu ve çocuklarımızın belli konularda daha kolay çözebilecekleri soruları hazırlamak noktasında çalışmalarımız var diyor. Yani bazı sorular için söylüyor. Tabii ki genel olarak bütün hepsinin kolay olması imkansız arkadaşlar. Çünkü bütün soruların kolay olması demek çalışanla çalışmayanları yani nasıl ayrıştıracaksın? Ayrıştıramazsın. Yani düşünsene, sen senelerini veriyorsun belki. Oturuyorsun sabahtan akşama kadar soru çözüyorsun. Bir sürü kaynak bitiriyorsun. Onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Elini kolunu sallaya sallaya yatarak gelen bir öğrenciyle hemen hemen aynı puan alacaksın. Bunun mantığı var mı? Yok. Tabii ki de bazı konular, yani şöyle demek istiyor aslında, uçurum sorular olmayacak. Sen emek ediyorsun. Adam senin karşına uçurum sorular getiriyor. Bu sefer bakıyorsun çalıştığın hiçbir yerden çıkmamış. Çalıştığın hiçbir kısımdan çıkmadığı için yani afallıyorsun. Onu demek istiyor aslında. Yani biraz daha böyle daha yapılabilirlik, daha yapılabilirliği daha iyi olan sorular. Tabii ki temel, yani ayrıştırılan, yani böyle belirleyici sorular kesinlikle olacaktır arkadaşlar. Herkes birinci olamaz tabii ki. Ona göre onu ayarlayacaklardır. Sonra demiş ki şu anda emin olun çocuklarımızın bir kısmı ısrarla konularının hiç azaltılmaması konusunda beklentiye sahip. Çünkü biz çok çalıştık ve fark belli olsun diye çocuklarımız ve velilerimiz var demiş. Şimdi şöyle, aslında artık konuların azaltılması ile ilgili artık konuşulmuyor biliyorsunuz ki.
Çünkü konuların azalmasıyla soruların daha da böyle ince ayrıntı sorulacağı düşünülüyor. Ama bence iki konu hala, hatta hala onun üzerindeyim. Bir iki konuyu çıkarsalar bence fena olmaz arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yorum kısmına kesinlikle bekliyorum. Evet, kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler diliyorum arkadaşlar. Haberler gelir gelmez sizlerle ulaşıyorum. Tabii ki çıkmadan like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz.